Ben ayrılıkların şairi, yalnızların ozanıyım. Sen masallar okurken daha ben acıların yazanıyım. Haklısın, aramızda dağlar, denizler var. Haklısın, aramızda uçurumlar. Senin sevdaların üç günlük masal, benim sevdalarım Allah'ıma kadar. Elma şekeri mi sandın aşkı? Ne şiirin, şiir ne de şarkı. Hele bir kırılsın feleğin çarkı, işte ben o zaman, işte ben o zaman görürüm seni. Hala tahta masallara yazıyorsan adını, aşk kitaplarında arıyorsan tarifi aşkın, kağıt mektuplarında yeniden buluyorsan seni ve ıslak mendillerle siliyorsam gözyaşlarımı, eyvahlar çekiyorsam her biten aşkın ardından, bana sor ayrılığı, yalnızlığı bana sor, bana sor diye haykırıyorsam. Ya sabahçı kahvelerinde bir çay gibi demliyorsam hasretini ve inadına özlüyorsam o çay karası gözlerini, bu, bu benim ilk aldanışım değil, bu benim son yakışım değil. Bırak bu sahte gözyaşlarını, üzülme benim için, üzülme. Üzülme bu son için, üzülme. Ben yeterim kendime. Varsın da bir dağ gibi büyüsün hasretim içimde, varsın da her gece bir kemanın tellerinde ezilsin kalbim. Varsın da bir daha değmesin ellerim ellerini. Asla pişman değilim. Hatırla, hatırla bir adım diyordun hatırla. Ömür boyu sevsen beni ömür boyu. İşte o deli, işte o çılgın, işte o adam benim. Çünkü ben aşkı ölümsüz bilenlerdenim.